Kalplerinizin perdesini açın. Çünkü tiyatro hayattır.
Tiyatroyu sevmek lazım. Ben tiyatronun tozunu seviyorum, kokusunu seviyorum. Sahneye çıkıp şöyle bir baktığım zaman bütün dünyayı kucaklıyormuşum gibi hissediyorum.
Karanlığı aydınlatan bir ışık.
Sessizliği yırtan bir çığlık.
Tiyatro, insanı insana, insanla, insanca anlatma sanatıdır.
Bütün dünya bir tiyatro sahnesidir.
Tiyatro iyidir.
İyileştirir.
Sanattan mahrum bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Tiyatro, adamı insan eden sanattır.
Oyuncunun er meydanı tiyatro sahnesidir.
Bir milletin güzel söyleyiş kudreti edebiyatında, edebiyatın da en canlı ifadesi tiyatrosunda belli olur.
Gerçek medeniyet edebiyat ve sanattan doğar. Tarihte tiyatrosuz yükselmiş bir millet yoktur.
Gönüller arasında bağ kurmak için tiyatro.
Hem tiyatro söze can katar. Kadın erkek bütün insanlar sadece oyuncudur.
Tiyatroda olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Dünyada hiç kimse seyirci koltuklarında oturan cesur insanları alkışlamaz. Alkışlar sadece sahneye çıkanlar içindir.